Yüzden de hani hani Şubat'taki o siyasi politikle alakalı kararlar ve akabindeki bu geri çekilişler Mart ayındaki birazcık o e, bize e, dediğim gibi şaşırtacağım, şaşırtan gelişmeleri yaşamamıza neden olabilir.
Hocam çok ilginç. Şey soracağım hocam, çok konuşuluyor bu aslında son günlerde. iki bin yirmi altı yılı içerisinde e, bir salgın gündemi olabilir mi?
Açıkçası hayır. Yani şey gibi düşünüyorsanız eğer iki bin yirmi iki bin yirmi birdeki süreçler gibi bir salgın olacak mı? Hayır. Ama başka türlü bir salgın olacak. O da psikolojik salgın. Yani ne demek istiyorum? Ee, yapay zeka ve teknoloji kullanılaraktan altta böyle arka planda insanların psikolojisini bozma, manipüle etme gibi psikolojik sağlık konularını daha fazla konuşacağız. Salgın, virüs, bakteri tarzı şeyler iki bin yirmi altının e, konusu değildi. Onlar daha fazla iki bin yirmi bir yılınınkilerdi. Bu yılın